Very kıskanç, very kıskanç.
Kıskançım. <laughs>
Ya sen Eto'yla konuşmuş adamsın. Bunun altından girip üstünden bu nedir?
He ya.
Bu ne?
Biz Eto'yla konuştuk. Seni var ya yutarız biz.
Oh my.
Peki sen buradan büyük bir aşkla çıkar mısın bu evden? Yani yaşanıyor, yani ne olacak bu evde?
O aşk
Şimdi Eser'in söylediklerine kulak verin. Ve programın sunucusu Seda Akgül toparlamaya çalışsa da başaramamış ve konuyu başka tarafa çekmeye başlamıştır.
gerçek.
Um, izleyin ve görün ama çok mutlu bitmiyor. Yani maalesef. Ne yazık ki.
Sonu belli mi yani?
Sonu belli değil henüz.
Ha.
Yani bizim evde hiçbir şeyin sonu belli değil. Her hafta değişiyor ruh halleri ama yani şuna ben inanıyorum. Eser zaten birkaç haftadır evin en aşığı ödülünü alıyor. Hak veriyor bu ödülde.
En aşığı ödülü. Öyle bir ödül mü öyle?
Tabii bizim öyle en aşığı.
Bir videonun da sonuna geldik. Daha fazla güzel video için üç saniyede bana abone olabilirsiniz. İyi günler.